Clancy. Ömer Bayram. Ömer yaptı ortayı. Belhanda'ya çarptı top. Emre yerden iyi top. Martin Linnes top hızlı. Martin Linnes çevirdi. Taylan sağ kanada havalandırdı bu kez. Linnes kafayla çevirdi. Gol! Linnes ceza alanına baktı. Linnes orta imkanı. Linnes yaptı ortayı. Arka alan kafa. Bir kez daha izleyelim. Luyindama'yı geçen top. Fatih çıktı. İba ortaya çevirmek istiyor ama. Ve ikinci yarı başlıyor. Bakü Olimpiyat Stadyumunda. Mahmudov korneri kullanıyor. Mahmudov yaptı ortayı. Kafa vuruşu topu ağlarda. Ömer yaptı ortayı. Arka alan. Diagne kafayı vurdu. Seken top ikinci. Linnes geriye doğru. Babel ters vuruş. Emboç uzaklaştırıyor. Emre ceza alanı. Emre vurdu, top dışarıda. Ömer Bayram korneri kullanıyor. Orta geldi. Marka uğramadı. Feghouli yaptı ortayı. Mamadov. Baskı var. Büyük hata. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Arka alan kaleci Mamadov yumrukladı. Bir korner sakinleştirdi. Korner kullanıldı. Arka alan Emboç kafayı vuruyor. Alandırdı. Luyindama kafayı vurdu. Ardından da uzaklaştırıyor. Babel yaptı ortayı. Arka alana doğru. Arda var orada. Son anda